Hepinize merhabalar. Ekonomi Ekranı'nda bir hafta ortası yayınıyla tekrar karşınızdayız. Birkaç tane şirket haberi ve birkaç sektörle ilgili haberler, gelişmeler var. Bunları sizinle paylaşırız. Bir de endekste salı günü itibariyle bir miktar satış oldu. Bunun sebeplerine bakarız diye karşınıza geldim bugün itibariyle. Şimdi öncelikle şöyle birkaç şirket haberi vardı. Bir onlara bakalım. Hava Yolları'nın bilançosunu bir Mart tarihinde Cuma günü açıklamasını bekliyorduk. Fakat bu tarih e, Nisan ayına ertelendi. Kesin tarih daha sonra açıklanacak. E, Hava Yolları enflasyon muhasebesi kapsamında bilanço açıklamayacak. Dolayısıyla bu Nisan'a ertelenmesinin altında olumsuz bir neden aramamak gerekiyor. E, normal operasyonel süreçle alakalı birçok şirketin yaptığı gibi bir aslında bir erteleme. E, enflasyon muhasebesi tabii tuhaf rakamlar yaratıyor. Aslında bu konuda net bir tahminin yapılamadığını görüyoruz biz ar- aracı kurumların araştırma bölümleri tarafından. E, hatta sevgili Aziz Seri sosyal medyada bir paylaşım yapmış. E, çok doğru. Çünkü bazı şirketler var, öyle şirketler var ki kasasında nakit para var. Bu nakit para bu şirketlerin başına bela olacak. Ama bu durumun tam zıttı olarak da borçlu şirketlerde belki borçlu olmanın avantajını yaşayacaklar. Piyasaya baktığımızda bir süredir bilişim ve teknoloji hisselerinde hareket olduğunu görüyoruz. Son yedi günlük getirisi bilişim endeksinde yüzde yirmi, teknoloji endeksinde de yüzde on beşi buldu. Hatta bu teknoloji tarafında yüzde yüzün üzerinde yılbaşından bu yana bir getiri oldu. Bunun sebebi şu aslında, teknoloji fonlarında son dönemde ciddi bir ilgi var. Bu fonlara ilgi oldukça fonlar büyüyor. Ve fonlar büyüdükçe ne yapacaklar? Yeni alım yapmak zorundalar. E, teknoloji fonuysa gidip teknoloji hisselerini almak zorunda. Dolayısıyla bir sarmal şeklinde bu devam ediyor. Yani bir taraftan fon büyüyor, teknoloji hisseleri alınıyor. Teknoloji hisseleri alındıkça teknoloji fonlarına olan ilgi artıyor ve bu şekilde sarmal şeklinde bir süre devam ediyor. Tabii bizim teknoloji şirketleri dünyada çok yeterli olan şirketler değil açıkçası. Yani bir inşaat gibi, bir otomotiv gibi, bir tekstil gibi dünyada adından söz ettire, ettiren sektörler değil. Dolayısıyla dünya ölçeğinde kabul görmemiş bir sektör olduğu için bu bilişim sektöründeki harekete biraz temkinli yaklaşmak lazım bu saatten sonra. Yani yükseliş yavaş yavaş böyle balona dönüyor. Dikkatli olmak lazım. Daha önce e, hatırlarsınız Sasa gibi, Hektaş gibi bazı hisselerde anormal fiyat hareketlerini görmüştük. Bir dönemde enerji şirketlerinde bu olmuştu ve daha sonrasında düzeltmeleri, sert düzeltmeleri de görmüştük. Bu teknoloji şirketlerinde de önümüzdeki dönemde aynı şeyler olabilir. Burada dikkatli olmak lazım. Elinde teknoloji hissesi olan yatırımcıların e, biraz daha temkinli hareket etmelerini ben buradan öneririm. Bir diğer önemli şirket haberi Halkbank davasının bugün Amerika'da bir duruşması vardı. Halkbank'ın daha doğrusu. Burada bir karar çıkar mı çıkmaz mı? Kötü piyasada e, Halkbank yüzde iki nokta altı primi kapattı. O beklentiyle. Yani orada o e, hemen sonucun gelmesi beklenmiyor. Daha doğrusu sürecin hemen sonuçlanması beklenmiyor. Bir süre daha bu Halkbank davasıyla, Amerika'daki davayla yatıp kalkacağız gibi görünüyor. Günün önemli ve hareketli hisselerinden bir tanesi de Ereğli'ydi. yüzde üç civarında primli kapattı. Burada da primli kapatmasının nedeni de şu aslında.
Bir süredir burada büyük ortağı Arcelor'un satışı vardı orada. O satışının azaldığı görülüyor. Azaldıkça da piyasa hisseye ilgi gösteriyor. Piyasanın burada alım yaptığını görüyoruz. Arcelor'un satışları bittikçe piyasanın alım yaptığını görüyoruz. O nedenle yine kötü piyasada Ereğli hissesinde primi gördük. Şimdi endeks yorumuna gelirsek kısaca. Endekste şöyle bir durum söz konusu. Geçen hafta ve ondan önceki haftalarda yayınları izleyen arkadaşlar şunu duydular benden. Endeks dokuz bin dört yüz seviyelerinde çok zorlanıyor. Bir süredir dokuz bin dört yüz ile dokuz bin iki yüz arasında gidip gelen bir endeks var. dokuz bin dört yüz seviyesi önemli bir direnç haline geldi. Oraya geçerse hatta dokuz bin dört yüz dokuz bin altı yüz aralığını hızlı bir şekilde kırarsa evet yukarıda on bin beş yüz on bir bine kadar gidebilir piyasa. Ama o dokuz bin dört yüz önemli hale gelen öne, bu direnç noktası bir süredir kırılamıyor. Burada futbolda atamayana atarlar sözünün bir diğer uygulaması yükselemeyen piyasaya satış gelebilir. dokuz bin dört yüz kırılamadığı takdirde de bir şekilde bir şeyleri bahane ederek satış yiyebilir. Burada endekste bir de dokuz bin elli dokuz bin yüz aralığında önemli bir gap noktası vardı. Tabii burada bu gap noktası hani bazılarına göre aslında o gap değil veya gap. Bazı yorumlar gördüm geçen haftaki yayından sonra. Ee, ama o seviyede önemli bir nokta. Ben bu satışların dokuz bin elli dokuz bin yüz seviyesine kadar geri gelebileceğini, oralardan tekrar tepki yapabileceği düşüncesindeyim. Yani şu, şu anda dokuz bin yüz yetmiş dokuz kapattık. dokuz bin iki yüzdeki desteğimizin de altında bir kapanış yaptık. Tabii burada çarşamba ve çarşamba, perşembe, cuma günü haftanın geri kalan günlerindeki hareket önemli olacak. Özellikle çarşamba kredilerinde satışları olacağı için acaba bu dokuz bin iki yüz seviyesinin üzerine atacak mı? Yoksa dediğim gibi dokuz bin elli dokuz bin yüz seviyelerine doğru bir geri çekilme yaşanacak mı? O seviye de çok önemli. Eğer orası kırılırsa aşağıda ana destek noktamız olan bizim daha önce uzunca bir zaman kıramadığımız sekiz bin sekiz yüz sekiz bin sekiz yüz elli noktasına kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Piyasa yukarıya gitmekte zorlanıyor. Evet, işlem hacmi yüksek, işlem hacmi artmaya başladı. E, yatırımcı sayısı artıyor halka arzların etkisiyle. Tekrar halka arz başvuruları başladı. Dolayısıyla hesaplar açılıyor. Ama şu anda piyasayı yukarıya götürecek önemli bir e, haberin olmadığını görüyoruz. Piyasaya çok satış bekliyor muyum? Yani sekiz bin sekiz yüz belki oranın, yani olur ya da olmaz. Orası ben bana kalırsa dip nokta. Özellikle seçim öncesi endeksin çok aşağıya düşürülmeyeceği düşüncesindeyim ben. Ama dediğim gibi dokuz bin dört yüz geçilmeden aşağı ihtimalinin her zaman olduğunu ve kalıcı olarak bizim başımızda olacağını unutmayın diyorum. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.